Çok kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle daha karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. Forbes'ten Yunanistan güzellemesi, Türkiye o üstünlüğü kaybedebilir. Değerli izleyenler, Yunanistan silahlanma yarışını hızlandırıyor. Son olarak Başbakan Mitsotakis Amerika Birleşik Devletleri'ne giderek F-35 talebini bizzat Biden'a dile getirmişti. Yıllara yayılarak alınacağı açıklanan yeni savaş uçaklarının teslimatı konusunda henüz net bir tarih açıklanmazken Amerika Birleşik Devletleri'li Forbes'ta Türkiye ile Yunanistan arasındaki güç dengesiyle ilgili tamamı Yunan propagandasıyla dolu bir yazı kaleme alındı. Amerikan merkezli iş dünyası ve ekonomi dergisi Forbes, Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'nin F-16 talebini geri çevirmesi durumunda teknolojik hava üstünlüğünün Yunanistan'a geçebileceğini iddia etti. Paul Don tarafından kaleme alınan yazıda, Türkiye'nin Rusya'dan ileri S-400 hava savunma füze sistemi satın alması sebebiyle F-35 savaş uçağı programından çıkarılması ve 2019'da bu jetleri satın almasının yasaklanmasından bu yana hava gücünün geleceği hakkında soru işaretleri oluştuğu ifade edildi. F-16'ların uzun süredir Türkiye'nin hava gücünün omurgası olduğu, ancak özellikle Blok 30 modellerinin giderek daha fazla eskidiği kaydedilen yazıda, Türkiye'nin bu durumu bildiği için Ekim 2021'de F-16'ların en son ve en ileri modeli olan Blok 70-72 lerden 40 adet talep ettiği ve bunun yanı sıra var olan jetleri için piyasa değeri yaklaşık 6 milyar doları bulan 80 adet yenileme kiti istediği hatırlatıldı ve yavaş yavaş yenileyene kadar Türkiye'nin F-16'larını bu anlaşmalarla önümüzdeki 10 yıl için operasyonel ve güncel tutmasının esas olduğu belirtildi.